Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu motifleri hiç ip koparmadan birleştirerek battaniye oluşturacağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Evet, motiflerimizin ip koparmadan birleştirmesi iki sıradan oluşuyor. İki sıradan sonra tekrar ediyor işlem. Bu sebeple iki sırayı göstereceğim. Bu köşeden başlayacağız. Bu köşeye kadar sanki bir üst sırasını örermiş gibi devam edip bunları üst kısmına ekleyeceğiz. Bunun için bu motifimin ilk başlangıç motifimin köşe kısmından ipimi bağlıyorum. İpi ben yine bobin ip aldım, kilo alınan iplerden. Oldukça kalın, tığımda 7 numara tığ kullanacağım. Evet, bu motifimin köşesinden ipimi geçirmek suretiyle bağlıyorum. İpimi de şöyle her zincirin bir katından dolayarak sağlamlaştırıyorum çıkmaması için. Bir kere daha doluyorum ve 1 2 zincir çekiyorum ve aynı boşluğa dolayarak üçlü trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle birlikte 3 tane üçlü trabzanım olacak. Yani bu köşeyi yarım başlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir yan boşluğa atlıyoruz. Doladım. 1 2 3 doladım. 1 2 3. Sonra bütün boşlukları aynı şekilde örüp köşeye kadar geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir sıra ördüm. İki sıra, iki tane kenarı birer sıra örmüş oldum. Şimdi köşeye kadar geldim. Birleşme noktasındayız. Bir tane zincir çektim. Dolayıp üçlü trabzan doladım. 1 2 3 doladım. 1 2 3 bir zincir çektim. Yani bu köşeyi de yine yarım köşe şeklinde ördüm. Tamamlayıp örmüyoruz. Yarısını burada ördüm. Bir zincir çektim. Şimdi diğer motifin köşesine atlıyoruz. Böylelikle hem birleştirmiş oluyoruz hem de bir sıra motiflerimizi ekliyoruz. Buraya da yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Yaptıktan sonra gördüğünüz gibi böyle bir şekil alıyor. Diğer motiflerin ilk boşluğundan tığımı geçiriyorum. Alttan ilmeğimi kaydırıyorum ve kapatıyorum. Böylelikle ilk birleştirme işlemimiz tamamlanmış oldu. Şimdi yan boşluğa yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu ikinci üçlü grubumuz gördüğünüz gibi, yani şöyle bakalım. 1 2 ikinci üçlü grubumu yine ikinci boşluktan ilmeğimi geçiriyorum.
Tığımı çıkararak ilmeğimi kaydırıyorum ve kapatıyorum. Bu şekilde birleştiriyoruz. Bu üst köşeye kadar geliyorum. Evet, üst köşeye kadar bütün boşluklarımı üçlü trabzanlarla doldurdum. Şimdi bu köşeden birleştireceğim. Ve yakından gösterecek olursam, bakın bu köşemi üst köşe boşluğa bir zincir çektim. Boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Ve bir zincir çektim. Bir yan taraftaki köşenin zincir çektiğim boşluğundan yine ilmeğimi kaydırarak kapatıyorum. Ve sonra bu köşeyi tam olarak devam ediyorum. Yine kalan 3 tane üçlü trabzanımı aynı boşluğa yapıyorum ve köşemi dönmüş oluyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum. Hemen bir yan boşluğa motifimi devam ettiriyorum. Doladım. 1, 2, 3. Doladım. 1, 2, 3. Bir zincir. Bakın bu şekilde motifimi aynı şekilde örüyorum. Burada başka hiçbir değişiklik yok. Evet, bakın iki motifim birleşmiş bile oldu. Bu köşeleri. Şimdi üçüncü motifimi ekleyeceğim. TV battaniyem 3 motiften oluşacak. Bundan sonra bu üçüncü motifimi de ekledikten sonra üst sıraya çıkabiliriz. Yine bir köşedeyiz. Aslında yan köşenin tekrarı, bir zincir çekiyorum. Bu köşeme 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Doladım. 1, 2, 3 seferde doladım. 1, 2, 3 seferde bir zincir. Evet. Şimdi bir yan motifimi alabilirim elime. Yine aynı köşeden üçlü trabzan doladım. 1, 2, 3 doladım. 1, 2, 3. Dediğim gibi yan tarafın aynısı. Yine ilk boşluğumdan kaydırıyorum ve kapatıyorum. Hemen yan boşluğa yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. İkinci motifimizdeyiz. Gördüğünüz gibi ikinci üçlü trabzan grubu yine birinci ve ikinci boşluktan ilmeğim tığımı geçirip ilmeğimi kaydırıp kapatıyorum. Evet, bakın yine aynı köşeye kadar çıkardım. Boşluklarımı üçlü trabzanlarla doldurdum. Şimdi yine şu köşede yaptığım aynı işlemi bu köşede de tekrar ederek size bir sefer daha göstereceğim. Sonra köşeye kadar öreceğiz. Ve bu motifimin üste ekleyerek ikinci sıraya çıkmış olacağım. Evet, daha yakından çekimden gösteriyorum. Bu köşeyi yine 3 tane üçlü trabzanla dolduruyorum.
Bu ilk üçlü trabzanım, köşemdeki ilk üçlü trabzan grubum. Bir zincir çekiyorum. Yan taraftaki motifin köşesinden tığımı geçirip ilmeği alttan kaydırarak kapatıyorum. Ve kalan 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum ve köşeyi dönmüş oluyoruz böylelikle. Üçüncü motifimin de köşesini birleştirmiş oldum. Bir zincir çektim. Yan boşluğa 3 tane üçlü trabzan yine yapıyorum ve motifimi aynen köşeye kadar devam ettiriyorum. Bu sefer bu motifte aşağı inmeyeceğiz. Yukarı, yani yan, hemen bir yan köşeye kadar öreceğiz. Çünkü bu son motifim. Üçüncü motifim. Bu köşeye kadar geliyorum. Evet, bakın 3 tane motifim yan yana birleşmiş oldu. Gayet muntazam duruyorlar. Hiçbir gerilme, potluk yok. Sanki bunu böyle bir bütün gibi örmüşüz gibi. Burada her iki kenar açık. Onu en son dönüp geldiğimizde bu kenarları tığlamış olacağız. Şimdi bir üst sıraya nasıl çıktığımı göstereceğim. Evet, şöyle çevireyim çünkü kameraya sığmıyorlar. Bu motiflerin yapımını bir önceki videomda anlatmıştım. Açıklama kutusuna linkini atarım. Evet. Yine köşeden başlıyorum. Bir zincir çektim. 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Böylelikle ikinci motif sırama geçmiş oldum. Evet, 3 tane üçlü trabzanımı yaptım. Sonra bir yan boşluktan tığımı yine aynı şekilde alttan geçiriyorum ve kapatıyorum. Bir yan boşluğa bu sefer yine üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Yani üst motifi örmeye başlamış olduk. Evet. Bir yandan yine birleştirme işlemimi yapıyorum. Bakın üçüncü boşluğa yine 3 tane üçlü trabzanla devam ediyoruz. Şöyle oryante olabilmek açısından şöyle üst satırı yapmış oldum. Köşeye kadar geliyorum. Evet, köşeye kadar ördüm bütün boşluklarımı üçlü trabzanlarla. Şimdi yine bu köşe birleşimindeyiz. Burada bir püf nokta var, onu anlatacağım size. Bu aralıktan birleşeceğiz. Sonra arayı örmeden, şu ikinci sıranın iki motifinin yan yana örmeden bir sonraki motifi ekleyeceğiz. Çünkü üstleri bir üst sırada örmüş olacağız. Yoksa iplik koparmak zorunda kalırız. Evet, yine köşeme 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Köşe boşluğuma.
3 seferde çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir zincir çektim. Hemen alttaki köşelerin birleşim orta noktasından tığımı geçiriyorum. Ve bu köşemi de oraya sabitlemiş oluyorum. Bakın. Bakın burada bu şekilde bir görüntü de elde etmiş oluyoruz. Sanki ortada bir motif varmış gibi duruyor. Evet. Sonra bir sonraki bir yan motifimi alıyorum. Yine köşesinden 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu köşeyi de yarım olarak tamamlamış ve birleştirmiş oluyorum. Diğer yarısını dönüp geldiğimizde yapacağız. Şimdi evet, şu boşluktan bu sefer bu üçlü trabzanı birleştiriyorum. Bir yan boşluğa geçmiş oldum. Evet, bakın böyle görünecek. Evet, üst sıraya da alt satırını yapıyoruz. Kadrana pek sığmıyor. Büyük motifler olduğu için. Evet, bu şekilde birleştirmiş oldum. Şimdi bu köşeye kadar geleceğim ve devam edeceğiz birlikte hep beraber. Bakın bu köşeye kadar da bu motifimi ördüm. Orta motifteyiz. Bu köşe bu şekilde o görünüyor. Şimdi bu köşeyi yapacağız yine birlikte. Tekrar göstermek gerekirse anlaşılması açısından. Yine bu köşeme 3 tane üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Orta motifimdeyim. Yine bir alt satırdaki iki köşenin birleşiminin orta noktasını bulup tığımı geçirerek ilmeğimi içinden kaydırıyorum. Ve orta motifimin iki köşesini de birleştirmiş oldum. Böylelikle böyle bir görüntümüz olacak bakın. Evet, ikinci sıramın son motifindeyim. Bunu da yine köşesini yakalıyoruz. Bir zincir çektiğimiz köşe aralığımızdan tığımızla 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Üçüncü trabzanımı da yaptıktan sonra bir yan motif boşluğu, motif değil de trabzan aralığına bir zincir çektim. Trabzan aralığına sabitliyorum. Tığımla yine bir yan boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde de üçüncü motifim, ikinci sıranın üçüncü motifini köşeye kadar örüyoruz. Bakın köşeye kadar geldim. Şimdi burada köşe dönüşünü göstereceğim sizlere. Bir üst sıranın köşe dönüşü. Bu da bir püf nokta. İp koparmadan motif birleştirme Tekniğimizde. Şimdi bu alt sıradaki motifim. Bu da üst sıradaki motifim. Köşesinden önce 3 tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Bu ikinci doladım. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Köşelerde bir zincir çekmeyi unutmayın. Yoksa motif kasar, bombeleşir. Alttan 3 köşenin üst noktasını yakalayarak tığımı geçirip kaydırıyorum ve birleştiriyorum. Tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir, bir yan motiften devam ediyorum. Bu şekilde iki, yani bir sıra daha örüyormuş gibi motifi tamamlıyoruz. Başka hiçbir farkı yok. Bir zincir, hemen yan boşluklara yine 3 tane üçlü trabzanlarımı örüyorum. Buradan devam edip bu köşeye kadar geliyoruz hep beraber. Evet. Gördüğünüz gibi bu köşeye kadar ördüm. Şimdi bu köşe birleşimini. Burada tek yarım yapmıştık. Şimdi döndük geldik. Köşenin diğer yarısını da örüyorum. 3 tane üçlü trabzan örüyorum. Sonra bir zincir çekiyoruz. Bir zincir. Bakın. Altta o köşe noktalarımın birleşim orta noktasını buluyorum. Tığımı üzerinden geçirerek köşe noktasını buluyorum. İlmeğimi de alttan yakalayıp kaydırıyorum ve tam olmadı. Şöyle orta noktasını güzelce bulalım. Yoksa yamuk görünür. Evet. Kaydırıp kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın motifimin de bu köşesi buraya birleşmiş oldu. Şimdi yan motifin yarım köşe kenarını tamamlıyorum. Yine 3 tane üçlü trabzan yaparak. Köşeleri hep dönüşlerde tamamlıyoruz. Yine buradan ilmeğimi kaydırıyorum ve kapatıp birleştiriyorum. Bir yan boşluğa yine 3 tane üçlü trabzanla motifimi devam edip tamamlıyorum. Yine alttan kaydırıp kapatıyorum. Bakın şöyle bir orta noktasına bakacak olursak, bakın gayet muntazam, sanki orada bir başka yeni bir motif oluşturmuşuz gibi bir birleşim yeri oluştu. Şimdi bu köşeye kadar geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu köşeye kadar ördüm bu orta birleşim yerinden. Bu köşeyi birleştireceğiz hep beraber. Köşemin ilk üçlü trabzanını yapıyorum.
Sonra ikinci üçlü trabzanım doladım. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum. Yan taraftaki köşemin bir zincir çektiğim boşluğundan kaydırarak kapatıyorum ve dolayıp tekrar kalan 3 tane üçlü trabzanımı yapıyorum ve köşemi tamamlayarak dönmüş oluyorum. İkinci motif sıramın üst satırını yapmış oluyorum şu anda. Bakın bir zincir, hemen yan boşluktan kalan üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Burada herhangi bir püf nokta yok. Normal örüyoruz. Handilendi beybeğendi motifimizi devam ettirir gibi bir sıra daha ekler gibi örüyoruz. Bakın bu şekilde görünecek. Bundan sonra aslında bütün motif birleştirme tekniğimiz aynı ve tekrar ediyor birbirinin. Bak köşeye kadar ördüm. Şimdi buradan C çekip üstü ekleyeceğim ve diğer motifleri de aynı şekilde. Bakın ikinci sıramın üst sıralarını tamamladım. Üçüncü sıramın alt sırasını ekledim. Üçüncü sıramın üst sırasını ekledim. Ve dördüncü sıraya geçeceğiz birazdan. Üçüncü sıramın üst sırasını ördüm ve dördüncü sıramın alt motiflerini birleştirdim ve battaniyem tamamlandı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.